Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 26 Mayıs 2025 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, dün akşam pazar sürprizi yaptık. Güzel, <laughs> keyifli bir canlı yayın yaptık. Hemen hemen değil, 2 saati geçti herhalde. 2 saat 1 dakika falan, 2 dakika öyle bir şey sürdü. Ama cuma cumartesi yapamamıştık, onun için yaptık. Canlı yaptık. Haftalık canlımız yerine geldi. Şimdi bugün sizlerle çok eskiden farklı bir şey vardı, onu konuşmak istiyorum. Onun hakkında konuşmak istiyorum. Yarın eski bir bayramın yıl dönümü. Eski bir bayram diyorum, artık bayram olarak kutlanmadığı için eski bayram diyorum. Nedir bu eski bayram? 27 Mayıs Hürriyet ve Anayasa Bayramı. <laughs> Eskiden böyle bir bayram vardı. Hatırlayan var mı bunu? Birçoğunuzun yaşı yetmeyebilir. Neden diyeceksiniz? Eskiden 19 Mayıs'tan sonra resmi bayram olarak 27 Mayıs bayramı kutlanıyordu. Hürriyet ve Anayasa Bayramı. Neyin bayramıydı bu? 27 Mayıs 1960 darbesi yapılmıştı ya. Onun için kutlanan özel bir gündü. Ama 82-83 herhalde o civarda yanlış hatırlamıyorsam kalktı bu bayram. Bayram olmaktan çıktı. Eskiden 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlanmıyordu. Şimdi 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlanıyor. <laughs> Eskiden 27 Mayıs Hürriyet ve Anayasa Bayramı kutlanıyordu. Şimdi kutlanmıyor. Bunlar resmi tatil. <laughs> Resmi tatil. Her yer bayraklarla falan donatılırdı. Eskiden su içerdik testiden, değil mi? Ne günler vardı işte böyle kutlanan ve kutlanmayan günler vardı. Düşünsenize 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutlamıyordu Türkiye. Yani benim zamanımda kutlamıyordu, çocukluğumda, gençliğimde. 27 Mayıs Hürriyet ve Anayasa Bayramı'nı kutluyordu. Şimdi 27 Mayıs Hürriyet ve Anayasa Bayramı kutlanmıyor. Yerine 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlanıyor. <laughs> Nereden nereye? Olur böyle şeyler, gayet normal. Yani daha kim bilir ne. Ve 15 Temmuz bile resmi bayram olarak kutlanıyor galiba, değil mi? Gerçi hiçbir resmi değeri yok. Bir kalkışmanın yıl dönümü. Ama işte tatil yapıyorlar, matil yapıyorlar. İnsanların tatile ihtiyacı var. O yüzden de kutlanıyor böyle günler. Aklıma geldi. Eskiden 27 Mayıs kutluyorduk biz, artık neden kutlanmıyor diye. Kutlanmıyor. Çeşitli sebepleri var.
İşte 1960 Anayasası, 1982-83 Anayasası'nda hani bu meşhur halkın oyuna sunulan anayasada değiştiği için Hürriyet ve Anayasa Bayramı kutlamasına gerek kalmadığından dolayı resmi tatil olmaktan çıkartılmış bir gün. İyi, 27 Mayıs çıktı. İhtilalden sonra yerine 12 Eylül'ü koymadılar. <laughs> O da olabilirdi. 12 Eylül. Biliyorsunuz o zaman Milli Güvenlik Kurulu falan filan vardı. Yani böyle tatil günleri oluyor. Aklıma geldi ya. Yarın eski bayramın yıl dönümü. Yeni bayramla <laughs> alakası yok. Bayram falan değil çünkü. Eski Hürriyet ve Anayasa Bayramı'nın yıl dönümü. 27 Mayıs 1960. Anam kaçıncı yıl dönümü hem de? 40 oradan 25 de buradan 65. yıl dönümüymüş. Yani kutlanıyor olsaydı törenlerle falan kutlanırdı herhalde ama bizim bu şu anki hükümetimiz pek törenlerle bir şeyleri kutlamadığından dolayı yine kutlanmazdı. 27 Mayıs bayram denilirdi. Herkes tatil yapardı. Hatta millet derdi ya 27 Mayıs Salı, 26'yı da ekleyelim işte cumartesi, pazar, pazartesi, salı 4 gün tatil olsun falan derdine girenler bile olabilirdi. Hı. Olmadı. Olmayacak. Önümüzde başka bayramlar var. Bakacağız. Benim için bayram. Bana her gün bayram. Hiç dert etmiyorum o konudan. Problem yok. Neyse bugünü sizlere hatırlatayım dedim. Eski bayramın yıl dönümü yarın diye. Aklıma geldi, <laughs> bahsedeyim dedim. Bugün de bundan bahsettim. Komedi. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya tam gaz devam edin.